Oo, hoş geldin abi. Bak ben sözümde durdum. Artık kimsenin işine karışmıyorum. Mezarımı bile kendim kazıyorum.
Oğlum, sakin ol canım, korkma bizden.
Korkmam abi.
Ah be oğlum, ah be Zühtü, dinlemedin beni. Maydanozluk yüzünden bak ne hallere düştün.
Beni boş ver abi. Senin de mi cenazen var? Başın sağ olsun.
Ben senin için geldim oğlum.
Erken geldim be abi. Daha mezarımı bitiremedim ki. Mezarımı derinde kaz... Nereye? Hayret, dünya hala dönüyor.
Ha. Hı.
Gözüme bak!
Sen göz doktoru musun abi?
Ruh doktoruyum.
Ne ruhu abi?
Nane ruhu değil herhalde, ben insan ruhunun derinliklerine inerim, anladın mı?
Nasıl inersin abi?
Psikoloji, psikanaliz, psikiyatri, yani ruh bilimiyle, anladın mı?
Anlamadım.
Neden ölmek istedin evladım?
Doktorcuğum, ben kendim için ölmek istemedim. Başkaları için ölmek istedim.